Bugün sizlerle Pedax oynuyoruz. Biraz katıyor oldu. Şöyle gidelim oyunlar gelsin de az silah da benden para alacağım. Abi iyi genişleteceğim. Oho. Şöyle. Bu arada bu kısa bir video olacak. Şöyle gideyim. Oynayacağım. Arabamızı şöyle bir sarı edelim. Çarpı oyna. Benim gibi pro oynayan var mı dünyada? Ee, abi ilk defa mı geldim? Olsun. Buraya gelelim. Olsun. Oo, insanlar yaptı. Vay. Buradan çıkayım. Evet. Şimdi P U B G videosu gelecek. Şimdi olmasın. Ömer abim istersen bir konuşsun P U B G videoyla ilgili. Konuş Ömer abi.
Oyunun bitmiş. Bilgisayardan oynayacağız. Eren telefondan oynayacağız tabii ki de. Şimdi oynadığımız şey bilgisayar versus telefon gibi şey olacak arkadaşlar. Ve bu arada abone olan, yani abone olsanız böyle kırmızı yıkan beyaz oluyor değil mi Eren?
Evet.
Bu arada like atarsanız da böyle like büyük küçülüyormuş.
Evet.
Bu şey değil mi?
Evet. Lan Squid Game'e niye geldim ben? Arkadaşlar durdum. Haber ben döveyim mi? Ya oğlum ben çıkacağım. Ben burayı kaç kez oynadım. Bitir. Ne? Saklanmıyor. Saklan bu. Ee, ne oldu? Evet. Oğlum internet çok. Şöyle ekran kalitesini Ya da götüreyim. Bu arada ben iyi mi YouTuber kötü mü? Arkadaşlar soru cevap videosu başlıyor. Brawl Stars'a geri döneyim mi dönmeyeyim mi? Yorumlara yazın. P U B G'ye de yazın. Oğlum oyun bug'a girdi. Buna kaç T L'ymiş? Ana alamıyor. on yedi var benim kardeş. Ana bugün şey var. Mağazada şey var. Abim oyun oynuyor. Biraz ses gelebilir. Oğlum mağazaya gireceğim ben. Şöyle çarkımı çevireyim. Çeviriyorum. Oo. Bu ne la? Kutu açacağım bu sefer. Şöyle açıyorum.
Game of Sultans oynamayı seviyor musunuz?
Ömer abim oyun.
Çünkü Game of Sultans ile güzeller güzeli çocuğunuzu yetiştirebilirsiniz.
Ciddi mi söylüyorsun?
Arkadaşlarınızı davet edip onlarla birlikte oynayabilirsiniz.
Ya çarpıya bakayım. Çarpıyı görmemiş. Kapat lan. Ben böyle şeyi döver. Lan? What? Aa?
Nerede olursan ol, müziksiz yapamıyorsan Fizy bilir seni. Çevrim dışı dinlemeyi çok sevdiğini. Hemen Fizy indir, kesintisiz müziğin keyfini çıkar.
Bir tane reklam gelecek.
Fizy hisset müziği Fizy.
Ya ben hissetmiyorum. Ana bu ben tablette var.
T.
Tablet. Ya kafe değil oğlum.
Train.
Oha. Ben buraları neredeyse bilmiyorum. Bildiğim var. Oo, yukarı bak. Disco. Böyle. Şuna da açacağım. Çevir. Arkadaşlar bu sizin için geldi. Bak bu sizin için. Ee, telefonla. Ya kapatayım sesini. Kafam ağrıttı. Hmm, sesini kapatıyorum. Nasıl açılıyor? Allah Allah. Evet. Şöyle beş dakika oldu. Minecraft videosunda özür dilerim. Niye mi? Minecraft şeyinde. Kimse yanlışlıkla eli kaybetmesin. Oğlum hep bu geliyor bana. Bak göstereyim kaç tane var bende. Evin nerede? Aşağı gideceğim. Arabalarım yine aynı. Mahalle. What?
Ya oğlum. Oyun bug'a girdi. Oyundan çıkıyorum. Bir daha bisiklete binmeyeceğim. P D X'e. Bir daha bisiklete binmeyeceğim. Bisiklet oynamayacağım. Yürüyerek gidebilirim. Ben, ben bacak diye bir şey var. Yine bu da bug'a girdi ya. Ya ben bisiklet satacağım. Satmak da yok. Lan ne, ne oldu? Bunu yüklemeyeceğim. Allah Allah.
Oh be.
Ah, yükleniyor.
Oğlum ölmeyin lan.
Ee, şöyle Ömer abi sus. Sus sus. Videodayım. Bu arada ben telefondan oynuyorum. Videoyu açtığım, açtığım gibi öbür video gelecek galiba. Gelirse. Gelmezse şansınıza küsün. Ana akşam oldu. Az önce gün düştü ya.
Abi, abi.
Ben hiç yürümeyeceğim. Aman yürüyeceğim, ne yürümemesi. O karıştı bende. Hani orada kutu var. Aç. Vallahi de billahi de kutu var. Açıyor. Oha. Hadi düşün. Çok istiyorsanız düşün. Oha. Oğlum bu deprem var. Oğlum ben biriktireceğim şey alacağım. Kendime kostüm alacağım. Bu böyle olmaz. Yetti artık şunlar kanalına değiştirdim. Oha bizim evde bu kadar var. Oha her şey geliyor. Ben az P U B G biliyorum. Bu arada yavaşmış. Bak. Videonun adı bu. Arama bir altı. Beş tane beğenim varmış maşallah. Şimdi bedavadan gelen eşyalar dizeceğim. Bir tane, bir tane yer kart odası olsun. Neresi olsun? Ee, ikinci kata çıktık. Üçüncü kat yok. Neresi parti odası olsun? Şurası parti odası olsun. Şöyle oyun. Yok bu değil. Burası sinema odası olsun.
Şunu koyacağım. Oğlum böyle nasıl oluyor? Neyse. Evin içini boyadım. Öğrenmeler de geliyorlar, yok değil. Da değil. Bu. Oğlum burada şey vardı ben. Şuradan da konfetiler patlar. İyi olmaz. Bak yanlışlıkla çıktım. Benim de kafa gidip duruyor. Süslemeler değil, halı değil, lamba değil. Şey. Oğlum ikinci kat. Belki eşyaları değil. Dolabı deşik falan falan var. Şöyle birinci kat, ikinci kat. Şöyle gideyim. Gideyim. Ee, neredeydi o? Lamba. Oğlum. Olmuyor. Bitki, bitki alan. Bitkilere cam yapacağım. Aldım şunu. Şuraya yaslayayım. Oksijen aldım. Bu, şu ne diyeyim? Yatak koyacağım ben oraya. Kanepeler değil yatak. Allah seni kahretsin. E, yataklar. İkinci kat. Kardeşim ikinci kat.
Nasıl yatak alayım kendime? Almayacağım. Şunlarla devam et. Kuzenler da şuraya otur. Yatak. Yok almayacağım. Ya oğlum ne yapalım? Ya şöyle gideyim. Şöyle Kanepe. Kanepe de yok. Sandalye değil, banyo eşyaları değil, süslemeler, süslemeler de olabilir. Yok. Bunda da yok. Hmm. He. Bunda iki tane var, bunda bir tane var. Yok, parti odası nere olsun? Buraydı parti odası. Kara geceler, üzerimde titreyenler. Selçuk. Dur, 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 dur. Yok şu aşağı gitsin. Tam bekle. Buldum işte. Yoktur aman orada. Şurada patlasın müzikler. Adana merkez patlıyor. Herkes Adana merkez. Yok böyle olsun. Yok böyle değil. Allah. Böyle düz geliyor. Başka düz gelmiyor ki. Ee, nereye etsek? Şuraya etsek iyi olur.
La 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 la. Neyse şuraya koyacağım. Dur. Böyle insana dönüşüyor diyor. İnsana dönüşüyor diyor. Parti odası şuraya olsaydı. İnsana dönüşmek var mı? Şöyle. Ya insana dönüşmek yok mu? Nerede insan? Ee, yok. He, anladım. Enerji. Yüzde yüz enerji. Buraya. Oğlum burada ne yapıyor? Gel, videomuz boşa gitti. Ver. Oh, şükür yok. Lan. Geleceğim. Neredeydi? Halı değil. Böyle neredeydi? Dolaplar yok. Dolaplarda değil.
Yok. Yok, bunda da, bunda da yok. Ha, bundaydı. O ki alama zamanı. Nereye doldurayım? Ha, buraya. Çevir, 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 çevir. Ha. Bak orada boşluk olması lazım. Yerine dur. O seni bu. Lan, lan. Az önce ne güzel içinden geçiyordu. Yok, buna ihtiyacım yok. O yanında pompa silah bakın arkadaşlar. Havalı olmaz mı? Evet. Aldım tabii. Şuradan şuraya. Otomatik olsun. Evet. Böyle olacak. Allah! Bana ne? Videodayım. Ne? Tamam. Paraşım gelmiş. İnşallah bu alana yeter. Şimdi ise ne? Oğlum hadi. Şimdi ise ne alacağım biliyorsunuz? Şuraya pasta. Abi çok iyi durmadı mı? Pasta çok iyi durmadı mı? Altı bin liramı vermem bunun için.
Hmm, t, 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 t. Arkadaşlar tam oluyor. Bu ne lan? Video şu an video. Size canınız feda bu paralar. Bu paralar size canınız feda. Tamam. Biraz yanlış koymadım mı? Öyle mi? Yok böyle değil. Açık şunu çekeyim. Buradan sonra bunu istiyorum. Evet. Hidroşindir şimdilik. Şunu biraz arkaya alalım istersen. Şu alt al. Alt al sana. Alt al alt al. Buraya alacağım. Az öncekini alacağım. Görünürler. Aldım. Aldım gitti. Aldı gitti. Bunu aldım. Bunu boş ver. Balıkesir bandırma. Boş ver düşsün yandırma. Kaçan balık büyük olan, kaçamayan ızgara olur. Şuraya da şöyle. Az şunları çekek isterseniz. Arkadaşlar. Az çekelik. Şöyle. Çek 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 çek. Evet. Buraya al. Şimdi ise ne alacağım biliyor musunuz? Bunu alacağım. Oğlum. Ve şuraya. Yanlış taraf. Böyle şarkı söyleyeceğim ben.
Satın alayım dur. Denk geldi mi? Telefon baga girdi. Heh. Yok. Buna ihtiyaç yok. Yok. Hmm. Böyle orada indireyim. Ta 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 ta. Şurada da mikrofon olsun. Nerede mikrofon olsun? Buraya mikrofon koyacaktım. Allah beni kahretsin. Dur. Şu kasayı isterseniz şuraya çeksek. Oh. Şuraya çekelim. Ya abi Erol tam tam.
Bugün YouTube'dan gezineceğiz. Bakalım YouTube'da neler var.
Şöyle oyna diyelim. Bak açma sesi gelsin mi arkadaşlar?
Selam.
Oraya
Bunlar şuraya kaldı.
sessiz ol lan.
Burada buraya doğru gidelim.
Allah. Arkadaşlar videoyu buraya kapatıyor. Görüşürüz. Sağda solda bir tane video var. Tıklasana oğlum. Tıkla tıkla. Tıkla. Süre verdim sana. Bu kadar yeter.